Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sevgili gençler, iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat'ta hedefimiz belli. yirmi dörtte yirmi dört net yapmak. Bunun için her gün sizi darlayacağım. Her gün ince bir ayrıntıyı cebimize koyacağız demiştik. Şimdi de ÖSYM için önemli olan sanatçı ünvan ve lakaplarına bir liste halinde göz atacağız. Neden önemli? Çünkü ÖSYM'nin şöyle bir soru alışkanlığı var. Unutma, şöyle bir metin veriyor. Sanatçı hakkında bilgi veriyor ve diyor ki şöyle bir ünvanla da anılır. Aslında döneminde şöyle de anılmıştır şeklinde ifadeler geçiriyor. İşte bu nedenle bu ünvan ve lakapları bilmek çok çok önemli. Oradan artı neti cebinize kolaylıkla koyabilirsiniz. Anlatımı nereden yapacağım? Şu elimde tuttuğum elli dokuz günlük A Y T Edebiyat kampının biliyorsunuz son kırk sayfası nokta atışı garanti konulara ayrıldı. İşte oradan şimdi ekran değişsin ve biz dersimizi işleyelim. Evet, ne diyoruz? Sanatçı ünvan ve lakapları. Öncelikle vatan şairimizden başlayalım. Yani namı diğer Namık Kemal değil mi? Biliyorsunuz Hürriyet Gazetesi, Vatan Şarkısı, Vaveyla gibi şiirleriyle kendisi vatan şairi ünvanı sonuna kadar hak etmiştir. Sıradaki sanatçımız Ahmet Mithat Efendi. Onun iki tane ünvanı var. Bunlardan bir tanesi yazı makinesidir. Çünkü yüz elli civarında hikaye ve roman yazmıştır. Yani adam sürekli yazmış. Demek ki <laughs> neredeyse değil mi? Her gün onlarca belki de yüzlerce sayfa bir şey yazmış olması gerekiyor. Dolayısıyla yazı makinesi ünvanını fazlasıyla almıştır Ahmet Mithat Efendi. Bununla birlikte Hacı Evvel olarak da bilinir. Ders kitabı yarışması yapılır. O yarışmaya Hacı Evvel kitabıyla Ahmet Mithat katılır. İşte dünyayı sorgular, insanın yaratılışını sorgular vesaire. Bu eseriyle de anılır kendisi Hacı Evvel olarak, unutmayacaksın. Yani hem Hacı Evvel hem de yazı makinesi ünvanı vardır. İkilemler şairi Ziya Paşa'dır. Neden? Çünkü bir eski bir yeni arasında gidip gelmiştir. Dolayısıyla kendisine ikilemler şairi de denilmiştir. Peki şairi azam, yani şairlerin üstadı kimdir? Tabii ki döneminde Abdülhamit Tarhan'dır. Unutma, şairi azam olarak anılmıştır. Aynı zamanda tezatlar şairi olarak da bilinir. Çünkü o da yine böyle aynı şiirde ölümü işlerken bir yandan yaşamı işlemiştir. Bir yandan bu dünya, diğer yandan mistisizmi işlemiştir. Dolayısıyla böyle tezatlıkları şiirinde barındırdığı için kendisine aynı zamanda tezatlar şair de denilmiştir. Peki döneminde üstad olarak anılan isim kimdir? Tabii ki Recaizade Mahmut Ekrem döneminde üstad olarak anılır. Mistik şairimiz edebiyatımızda Necip Fazıl Kısakürek'tir. Yani böyle mistisizmi bolca şiirlerine yansıtmış ve bu arayışta olmuştur kendisi. Peki sokağa edebiyatta taşıyan yazar kimdir? Bak bunun altını çizmek istiyorum. Eğer yazar ifadesi çıkarsa bunun cevabı tabii ki Hüseyin Rahmi Gürpınar olacak. Ancak sokağa edebiyata taşıyan ya da sokağa şiire taşıyan şair dersek, tamam mı? Şair dersek o da Orhan Veli olacaktır, unutma. Yazar yani romanı sokağa yaklaştıran isim, unutma Hüseyin Rahmi Gürpınar, ama şiiri sokağa yaklaştıran isim ya da tam tersi belki de sokağa şiire yaklaştıran isim, unutma Orhan Veli'dir. Kadın şairi kimdir? Celal Sahir Erozan'dır. Kadınları anlatmıştır, kadın haklarını savunmuştur. Dolayısıyla kendisine kadın şairi unvanı verilmiştir. Adalar şairi de Tahsin Nait'tir. Genç yaşta hayatını kaybetmiştir.
Filozof lakabını sonuna kadar hak eden isim ise Rıza Tevfik Bölükbaşı'dır. Bak kendisi aynı zamanda felsefeyle ilgilenmiştir. Biliyorsunuz ki Serab-ı Ömrüm şeklinde bir şiir kitabı da vardır. Yani şiirler de yazmıştır ama daha sonra araştırma yazılarına odaklanmış ve felsefe üzerine çalışmalar yapmıştır. Dolayısıyla Filozof Rıza olarak anılmıştır. Ölüm şairi, yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasında ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider şeklinde. Yaşın otuz beş olduğunu ve ömrünün de yarısında olduğunu ifade eden sanatçı tabii ki Cahit Sıtkı Tarancı'dır. O yüzden ölüm şairi olarak bilinir. Koca Çınar'ımız edebiyatımızın bu sıklıkla ben böyle sosyal medyada vesairede görüyorum. Rıfat Ilgaz'dır, unutma, Çınar lakabını almıştır. Koca Çınar olarak da bilinir. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde diyen şairimiz de Kemalettin Kamu'dur. Gurbet şairi olarak bu yüzden bilinir. Anadolu şairi, Anadolu'yu bolca şiirlerinde işleyen, Anadolu sevgisini ifade eden şairimiz ve Anadolu'nun birçok yerinde anlatan isim tabii ki Ömer Bedrettin Uşaklı'dır. O yüzden Anadolu şairi unvanını almıştır. Fazıl Hüsnü Dağlarca biliyorsunuz birçok destan, yapma destan yazmıştır. O yüzden kendisine destan şairi denilmiştir. Peki hangi destanları vardı hatırlıyor musun? Üç Şehitler Destanı, Çakır'ın Destanı, Çanakkale Destanı, bunlar kime aittir? Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya aittir. O yüzden destan şairi olarak bilinir. Evler şairi, ev şiiri de vardır, oldukça meşhurdur. Tabii ki Behçet Necatigil'dir. Yine önemli bir isim, sınavda çıkabilir. Eşya şairi olarak Sedat Umran bilinir. Kuyumcu şair ise Edip Cansever'dir. Aslında karanfil şairi olarak da ayrıca bilinir. Kuyumcu şair kısmı ise şuradan gelir. Kendisinin dükkanı vardır kapalı çarşıda. Antika dükkanı işletir. Bu nedenle hani böyle kuyumcularla yan yana görülmüştür. Ama bunun yanı sıra denir ki öyle bir şiir yazar ki bazen bir kelimeyi saatlerce düşünürmüş. Kuyumcu titizliğinde aynen böyle olduğu için kendisine kuyumcu şairi de denilmiştir. Ama karanfil şairi olarak da karşımıza çıkabilir. Aman dikkat. Peyami Safa ilk baştaki eserlerinde Server Bedi takma ismini kullanmıştır. O yüzden bu isimle de anılır. İstanbul hikayecisi Sait Faik Abasıyanık'tır. İstanbul'daki denizcileri anlatmıştır. Burgaz Ada'daki denizcileri anlatmıştır. Denizci kahvehanelerini anlatmıştır. İstanbul'un sokaklarını anlatmıştır. Unutma. Dolayısıyla Sait Faik Abasıyanık İstanbul hikayecisi olarak bilinir. Halikarnas balıkçısı. Halikarnas Bodrum'un antik dönemdeki ismidir. Unutma. Ve Bodrum'un simge ismi tabii ki Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. İşte Halikarnas balıkçısı ünvanını sonuna kadar hak etmiştir. Deli Ozan ve Çam Deviren mahlaslarını, takma isimlerini kullanan bir isim var. Çok çok önemli bir isim. O da Faruk Nafız Çamlıbel'dir. Yani kendisi aynı zamanda Deli Ozan, Çam Deviren takma isimlerini de kullanmıştır. Atatürk'ü, Atatürk inkılaplarını, yeniliklerini ve sevgisini bolca şiirlerinde işleyen bir isim vardır. Aynı zamanda hocası olan Faruk Nafız Çamlıbel'le birlikte onuncu Yıl Marşı'nı yazan isim Behçet Kemal Çağlar'dır. Atatürk şairi olarak bilinir.
Yazılarında özellikle hiciv yazılarında Kirpi mahlasını kullanan, daha sonra bu yazılarını Kirpi'nin Dedikleri adlı bir kitapta toplayan isim Refik Halit Karay'dır. Kendisi Kirpi olarak da bilinir. Ağıtlar şairi maalesef Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Çünkü çocuklarını genç yaşta kaybetmiştir. Hele hele Nicat Ekrem'in genç yaşta ölümü kendisini yıkmıştır. Dolayısıyla Ağıtlar şairi olarak bilinir, unutma. Ve geliyoruz İstanbul şairine. Sana dün tepeden baktım Aziz İstanbul diyen isim Yahya Kemal Beyatlı'dır. Şiirlerinde İstanbul'u bolca kullanır. O yüzden kendisine İstanbul şairi denilmiştir. Milli şair. Milli şair aslında iki ismi bizim gözümüzün önüne getiriyor. Bunlardan bir tanesi Mehmet Akif Ersoy, bir diğeri de Mehmet Emin Yurdakul'dur. Ama özellikle İstiklal Marşı şairi denilse tabii ki sizler de biliyorsunuz ki Mehmet Akif Ersoy gelecektir. Ama milli edebiyatı içinde hissetmiş, milli edebiyattan önce o milli duygularını yansıtan bir şair olarak da Mehmet Emin Yurdakul da yine milli şair unvanıyla bazı kaynaklarda anılır. Aman dikkat et. Peki ıstırap şairi kimdir? Bende Mecnun'dan füzun aşıklık istadı var. Aşık-ı sadık menem Mecnun'un ancak adı var diyen, yani ben Mecnun'dan bile daha beter aşığım diyen isim Fuzuli'dir. Bolca bu aşk acısını şiirlerinde dile getirmiştir. Dolayısıyla kendisi ıstırap şairi olarak bilinir. Sultanı Şuara, yani şairlerin sultanı olarak bir ünvanla dönemde anılan çok çok önemli isim Baki'dir. Unutma, böyle bir ünvanı vardır. Hiciv Üstadı Nefi'dir divan edebiyatında. Biliyorsunuz Katip Çelebi yine çok çok önemli isim ve Batı dünyasında Avrupa'da Hacı Kalfa ismiyle bilinir. Hacı Kalfa Katip Çelebi'nin kendisidir. Lale Devri şairi ise Nedim'dir, unutmayacaksın. Tuyu şairi. Bak bu önemli çünkü ilk tuyu örneklerini veren ve aynı zamanda hükümdar şairi olan isim Kadı Burhanettin'dir, aklına kalsın. Mevlid şairimiz Süleyman Çelebi'dir. Çünkü biliyorsunuz Vesiletün Necat adlı o eşsiz eseri yazmıştır. O da Mevlid geleneğinin gelişmesinde büyük bir katkı sunmuştur. Muhibbi kimdir? Muhibbi mahlasıyla şiirler yazan isim Kanuni Sultan Süleyman'dır. Kendisi bu ünvanla bilinir diyoruz. Aynı zamanda Avni'den de bahsedelim. Avni ise biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet'in kullanmış olduğu bir takma isimdir. Dolayısıyla burada sanatçıların lakap ve ünvanlarını gördük. Bunlar önemli çünkü tekrar söylüyorum, ÖSYM'nin şöyle bir soru tipi var. Bir bilgi verir, metin verir, içerisinde şairin ünvanını ya da lakabını kullanır. Bu da bize çok güçlü bir ipucu olur. O yüzden bu listeye çok dikkat ediyorsun. Ve videomuzu burada bitiriyoruz. Ama unutma, ne diyoruz? iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat'ta o yirmi dört net gelecek. Bu yirmi dört net için çalışmaya devam ediyoruz sınav akşamına kadar. O yüzden Deniz Hoca kanalında kal ve yirmi dört nete hiç olmadığın kadar yakın ol. O net gelecek.